Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Buldan güneyde keşfe geldiğimiz bölgede yemek için oturduk. Takipçilerimizden gördüğünüz arkadaşlar. Altını gördünüz bugün.
Merhaba. Evet, altını gördük.
Altını gördük. Allah razı olsun abimizden, bize bugün altını gösterdi.
Çok çok teşekkür ederiz. Evet. İlk günümüz İsmet abiyle birlikte. Kendisine çok teşekkür ederiz. Hem bize bu işi gösterdi, hem rica minnet ettik. Bizi kırmadı, geldi. Bundan dolayı çok teşekkür ederiz.
Ve bir de işin ayrı bir konu boyutu var. Biz buralardaki dereleri, canlı dereleri, akan sulan dereleri bilmediğimiz halde yani kendi memleketimizde İsmet abimiz, ustamız bize altının nereden, hangi dereden nasıl çıkar, ne yapar, ne eder diye Allah razı olsun üşenmedi, Denizli merkezden Buldan'a kadar geldi.
Evet arkadaşlar. Şu an Güney Şelalesi'nin oradayız. Burası alabalık dolu. Gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz dinlenelim dedik. Hoşça vakit geçirelim dedik. Keşfetmeye devam. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.